Komrat'ın nereden geldiğini merak edenler için ise kömür at. İşte e, görüldüğü gibi burada da heykelini yapmışlar. Kara at ya da kömür at anlamına gelen e, bir e, isimden türetilmiş. O oldukça Türkçe ve bu bölgede e, çadır, çukur gibi e, bir isimler var Türkçe. El, Alma isminde yerleşim yerleri var. E, o da bir Türk diyarı. E, herkesi buraya bekliyoruz. E, bu e, Gagavuz kardeşlerimizle e, görüşsünler, konuşsunlar. İş dünyası insanları gelebilir, burada yatırım yapabilir, ticaret yapabilirler. Turistik amaçlı Avrupa'ya e, gidin ama burayı da ihmal etmeyin. Buralara gelirseniz çok daha mutlu olacağınızı, bir Erzurum'da, bir Sivas'ta, bir Bursa'da gibi dolaşacağınızı hissedeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz.